Darbeyle iktidarı ele geçirdi. Binlerce katliama ve işkenceye imza attı. Dünyaya kafa tuttu. A B D'nin nükleer silah bahanesiyle Irak'ı işgaline kadar saltanat sürdü. Bir bayram sabahı idam edildi. İşte Irak'ın devrik lideri Saddam Hüseyin'in hikayesi. Tam adı Saddam Hüseyin Abdülmecit et-Tikriti, Irak'ın beşinci Cumhurbaşkanı. yirmi sekiz Nisan bin dokuz yüz otuz yedi'de Irak'ın Tikrit kasabasında fakir bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelen Saddam Hüseyin, babasının ölümü nedeniyle annesi ve akrabaları tarafından büyütüldü. Kendini Arap dünyasına egemen, ulusçu, özgürlükçü ve anti-emperyalist rüzgara kaptıran Saddam, genç yaşlarda Baas Partisi'ne katıldı. bin dokuz yüz elli altı yılında başarısız bir darbe girişiminde bulundu. Başbakan Abdülkerim Hassam'ı öldürmek için oluşturulan suikast örgütünün içinde önemli rol oynadı. Olay açığa çıktı ve Saddam ülke dışına kaçmak zorunda kaldı. bin dokuz yüz altmış üç yılında Baas Partisi iktidara gelince ülkesine geri döndü. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında bu kez başardığı darbeyle iktidara el koyarak perdeyi indirdi. İlk iş olarak da muhaliflerine karşı acımasız bir imha kampanyası başlattı. Saddam iktidarını güçlü bir istihbarat ağına dayanan baskıcı yöntemlere dayandırdı. Sesini yükselteni öldürmekten hiç çekinmedi. bin dokuz yüz seksen yılında Saddam kendisini Arap dünyasının liderliğine taşıyacak, Batı'nın gözünde de vazgeçilmez kılacak bir fırsat gördüğünü sandı. İran devrim ihracı politikasıyla tüm bölge için bir tehdit olarak algılanıyordu. Saddam işte bu tespite dayanarak İran'a savaş açtı. sekiz yıl süren savaş yüz binlerce insanın ölümüne yol açtı. İki ülkenin ekonomisi de tahrip oldu. Savaş bittiğinde her iki taraf da başlanılan noktadaydı. Saddam, İran Savaşı'ndan umduğu kazancı elde edemeyince gözünü Kuveyt'e çevirdi. iki Ağustos bin dokuz yüz doksanda Saddam'ın birlikleri Kuveyt'i işgal etti ve Körfez Savaşı'nın başlamasına sebep oldu. Bunun üzerine A B D öncülüğündeki müttefik kuvvetler Irak'a savaş ilan etti. on bir Eylül saldırılarından sonra da gözler yine Saddam'a döndü. iki bin üç yılının Mart ayında bu kez yalnızca A B D ve İngiltere tarafından oluşturulan koalisyonun başlattığı operasyonun ardından dokuz Nisan iki bin üçte devrildi. on üç Aralık gecesi Tikrit yakınlarında bir sığınakta yakalanan Saddam'ın yanında yedi yüz elli bin dolar, iki Kalaşnikov ve bir tabanca vardı. Irak'ın devrik lideri Saddam Hüseyin, yirmi dört yıllık iktidarında meydana gelen bir dizi saldırı ve katliamdan sorumlu tutularak yargılandı. Irak'ın devrik devlet başkanı Saddam Hüseyin, yargılandığı Duceyl davasında insanlığa karşı suç işlemekten beş Ekim iki bin altı günü ölüm cezasına çarptırıldı. Saddam, mahkemenin hakkında ölüm cezası kararını vermesinden sonra duruşma salonunda tekbir getirdi ve vatan sağ olsun diye bağırdı. Dünyaya kafa tutan Saddam Hüseyin, otuz Aralık iki bin altı tarihinde Kurban Bayramı'nın ilk günü sabah saat altıda asılarak idam edildi.